Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü sohbet konumuz e, altın konusundan e, bahsedeceğiz. Yani bir yatırım aracı olarak altın almalı mıyız yoksa almamalı mıyız? Eğersek alırsak daha mı karlı çıkarız ya da daha, daha mı çok kazançlı çıkarız? Bu konulardan bahsedeceğiz. Şimdi konuşmama başlamadan önce şunu ifade etmek istiyorum. Yani burada anlatacaklarım benim kişisel görüşlerimi ifade etmektedir. Hiçbir kimseye bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Dolayısıyla siz kararlarınızı kendi aklınıza, kendi düşüncelerinize göre e, sorgulayıp e, karar vermenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar altın dediğimizde altın e, uluslararası ödeme sisteminin temelini oluşturmaktadır. Tarih boyunca altın çeşitli ülkeler tarafından bir ödeme aracı olarak da kullanılmıştır. Tüm dünyada altına karşı yoğun bir talep olduğu görülüyor. Yani altını sadece insanlar değil, e, ülkelerin merkez bankaları da altın stok, e, stoğu yapmaktadırlar. Yani sürekli olarak ülkeler altın stokladığını görüyoruz. Özellikle e, kriz dönemlerinde, savaş dönemlerinde e, daha fazla e, altın e, stoklama yoluna gidildiğini söyleyebiliriz. Yine altın arkadaşlar ülkemizde en çok tercih edilen yatırım aracıların, araçlarından birisidir. Dolayısıyla altına olan talep her geçen gün artmakta. Talep çok olmasına rağmen ancak altının arzı e, sınırlıdır. Yani altın e, dolayısıyla dünya piyasalarında en kıt mallardan birisidir. Yani arzı e, inelastik e, bir arza sahiptir. Yani altın bulup çıkarmak kolay e, bir şey değildir arkadaşlar. Şimdi bizim gibi enflasyonun yüksek olduğu ülkelerde arkadaşlar şu veya bu şekilde biriktirdiğimiz tasarrufların korunması, değerlendirilmesi son derece önemlidir. Zaten çok zor birikim yapabiliyoruz. Yani Türk halkı dolayısıyla dünyada tasarruf oranının en az olduğu ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla arkadaşlar bir miktar tasarruf yapmışsak, yani bir kenarda biraz paramız varsa ne yapmamız gerekli? Acaba altın mı alsak, dolar mı alsak, yoksa ev mi alsak ya da araba mı alsak daha kazançlı çıkarız?
Öyle ya, yani biz eğer akıllı bir karar veremezsek sahip olduğumuz birikimlerimiz bir kar topu gibi günden güne eriyip gidecektir. Dolayısıyla en azından değerinin korunması ya da gelecekte daha fazla değer kazanabilelim. Eğer biz gelecekte daha fazla kazanmak istiyorsak arkadaşlar, yatırım yapacağımız aracı iyi seçmemiz gerekli. Dolayısıyla bugünlerde en popüler konu nedir? Altın fiyatları. Biliyorsunuz gram altın fiyatları daha geçen hafta bin T L idi. altı yüz elli T L'ye kadar ne yaptı? Ee, yeni ekonomi programıyla altı yüz elli T L'ye kadar düştü. Tabii bu düşüş devam eder mi? Dolayısıyla tekrar altında yükseliş başlar mı? Ya da işte ben yüksekten işte bin liradan altın almıştım. Şimdi yüzde otuz beş zarardayım. Ne yapmam gerekir e, diye bir soru sorarsak arkadaşlar, benim bu sorulara vereceğim cevap korkmayın. Bu kriz ortamında dünyanın en güvenli limanına demir atmış bulunuyorsunuz. Altın fiyatları dolayısıyla iner, çıkar, yani dalgalanmaya devam eder. Ama altın yatırımcısı asla kaybetmemiştir. Yani son elli yıllık gram fiyatlarına baktığımızda altındaki artış trendinin devam ettiğini e, e, görüyoruz. Dolayısıyla pandemi sonrası dönemde ise altının onsunun iki bin beş yüz dolara kadar çıkacağı, hatta gram altın fiyatlarının bin beş yüz iki bin T L'ye kadar e, yükseleceği e, tahmin edilmektedir. Dolayısıyla böyle bir e, öngörü ortamında e, bizim de panik olmadan sabırla beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir konu ise arkadaşlar, acaba ben ev mi alsam yoksa altın mı alsam gelecekte daha kazançlı olurum. Dolayısıyla e, benim için hangi alternatif daha iyi olur? Şimdi Türk milletinin e, yapısında şöyle bir şey var. Eve karşı bir merak var. Yani işte tabii insanın oturabileceği bir evi mutlaka olmalı ama işte ikincisi de mi alsam, üçüncüyü de mi alsam, yok oğluma da alayım, kızıma da alayım, hatta onları bırak torunuma da ev alayım. Yani böyle bir e, tasarruf e, arayışında olduklarını görüyoruz. Şimdi ben e, buraya, burada kendi açımdan bir örnek veriyorum. Ben, yani ben e, söylenenlere e, ya da işte bu tür davranışlara bakmam, yaşadığım şeye bakarım. Dolayısıyla Kendi açımdan sizlere çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. Şimdi ben iki bin beş yılının Ekim ayında, bakın Ekim ayında doksan bin T L'ye bir ev aldım. Yani bir daire aldım. Dolayısıyla o zaman Ekim ayı, yani iki bin beş yılının Ekim ayı itibariyle altının gram fiyatı yirmi nokta iki yüz kırk üç T L. Şimdi doksan bin lirayı yirmi nokta iki yüz kırk üçe bölersek arkadaşlar dört kilo dört yüz kırk beş gram altın yaptığı görülüyor. Geldik Aralık iki bin yirmi bir yılına. Aradan kaç yıl geçti? Aşağı yukarı on altı yıl geçti. on altı yıl sonra eğer ben o zaman ev yerine altın almış olsaydım bugünkü değeri ne olacaktı? dört kilo dört yüz kırk beş gram çarpı altı yüz elli lira dersem gram fiyatı iki milyon sekiz yüz seksen dokuz bin iki yüz elli T L olacaktı. Yani bu altın fiyatı düştükten sonraki rakam. Eğer altın bin lirayken satmış olsaydım nerede, neredeyse ne olacaktı? dört buçuk trilyon param olacaktı arkadaşlar. E peki ben ev almakla ne kazandım? Yani altın almadım, ev almayı tercih ettim. E bir şey kazanmadım. Yani bugün evi satsak evin ikinci eldeki değeri taş çatlası beş yüz bin T L. E ben ne kadar kaybettim arkadaşlar? Dolayısıyla iki milyon sekiz yüz seksen dokuz bin liradan beş yüz bini çıkarırsam iki milyon üç yüz seksen dokuz bin iki yüz elli T L yapar. Yani ben bu kadar e, yani altın yerine ev almayı tercih ettiğim için e, bu kadarlık bir kayba uğramış oluyorum. Yani biz buna ekonomide bir şey yapıp bir şey yapmamanın bize getirdiği maliyet, yani fırsat maliyeti olarak e, bunu tanımlıyoruz arkadaşlar. O halde hiçbir yatırım aracından bu kadar kazanç elde edemezsiniz. Dolayısıyla altın fiyatlarındaki dalgalanmalardan korkmayın. Panik yapmadan sabırla beklemeye devam edin. Orta ve uzun vadede daima e, karlı, yani kazançlı çıkarsınız arkadaşlar. Evet, benim e, bu videomda söyleyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Tekrar e, yeni bir videoda bir başka konuda e, buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.